Arkadaşlar yallah bismillah, ilk kuyuyu ben başlattım. Şimdi Asiye devam edecek. Ve yalağı diyelim, kuyu değil arkadaşlar. Bu gördüğünüz kürek benim dedemin küreği arkadaşlar. 100 yıllık kürek. Bakın üstüne de adını yazdım. Dedemin adı Garip Çavuş'tu. Yani lakabı öyleydi. Asıl ismi Abdullah'tı. Ama Garip Çavuş'tu. Bir garip insandı. Değişikti. Köylülerden çok farklıydı. Çok çalışkan bir çiftçiydi. Muhtemelen o nedenle dediler. Bu çivi, bu kürek
Garip çavuş neden olmuş sen bilmiyorsun.
neden?
Çavuş olmuş askerde.
Tamam, onu biliyorum.
Heh, orada askerde oldu muydu?
Ama niye garip? Niye garip? Çavuş olduğunu biliyorum.
İşte adı da garipler oldu muydu? Garip çavuş koymuşlar.
Niye sülalenin adı mı garip?
Labını söylemezsen bulunmuyor.
Ha. Evet. Köyde 100.000 tane aynı isim olduğu için bir lakapla anıyorlar. Mesela Ali, Sütçü Ali, Uyuşuk Ali. İşte böyle bir sürü isimleri var. Dedemin lakabı da Garip Çavuş'tu. Ama köyde benim en çok sevdiğim lakap Arabaşça. Yani Arap Ayşe demek istiyorlar. Çok da sevimli bir kadın bu kadıncağız. Videosunu daha önce paylaştım. Her seferinde gördüğümde ben Arap Ayşe <laughs> diyorum. Biraz canı sıkılıyor ama yine de hoşuna gidiyor. Çünkü ben onu çok sevdiğimi de biliyor. Evet, Asiye Hanım. Asiye Hanım'ın lakabı Deli Asiye. Şimdi Asiye Hanım da çok enteresan bir kişilik. Bu benim komşum. Asiye'nin deli olmasının sebebi Asiye'ye çok haksızlık yapılmış arkadaşlar. Kendi ailesinden tut, kocasının ailesine kadar. Ama her seferinde Asiye yılmadan dava açmış. Varını yoğunu mahkemelere dökmüş. Ama hepsini kazanmış arkadaşlar. Efe gibi bir kadın yani. Son derece sağduyulu, dürüst, ilkeli, eşitlikçi, haksızlıktan yana değil. Dürüst bir kadın. Köylüler Deli Asiye diyorlar ama ben onu seviyorum. Asiye'ye takıldığım için ara sıra bana da deli diyorlar. Hiç de umurum değil. Önümüze bakıyoruz, işimizi gücümüzü yapıyoruz. Asiye çok da çalışkan. İki tane erkeğin yapamadığı işi arkadaşlar arazide yapıp geliyor. Gerçekten çok çalışkan bir kadın. Asiye ile değişik projelerimiz de var. İnşallah onları da gerçekleştireceğiz. Bu da projelerimizden biri, cevizlerin dikimi.